Şimdi sosyal medyalarda bir akım var. Hızlı yemek yeme videolar viral oldu. Sürekli olarak paylaşıyor. Ama o çok hızlı yemek yeme olayları insanın hayatına bile mal olabiliyor. Biz de Bahar Karadaş ve Can Kılınç'la bu haberin ayrıntılarını, ne olur ne olmazını uzmanına sorduk, değerlendirdik, ekranlarınıza getiriyoruz.
Sosyal medyada hızla popüler olan akımlardan biri de hızlı yemek yeme akımı. Masum gibi görünüyor ancak vahim sonuçlara yol açabiliyor.
Sosyal medyada hızlı yemek yeme akımı çığ gibi büyüdü. Büyük küçük demeden yüzlerce kişi hızlı yemek yedikleri videoları sosyal medya hesaplarından paylaşıyor.
İzlemek istemiyorum çünkü karşı tarafın zarar aldığını görmek çok da keyifli bir şey değil.
Bu durum sağlığı büyük oranda etkiliyor çünkü yemeği yavaş yemek, lokmaları ise çok çiğnemek gerekiyor.
Sağlık profesyonellerinin en büyük önerisi şu yönde: bir düzgün çiğnememiz gerekiyor. Biz hızlı yemek yeme alışkanlığına sahip bireyleri düzene koymaya çalışırken şimdi karşımıza böyle akımlar gelmeye başladı. Tabii ki çok tehlikeli çünkü aynı anda hızla yediğimiz bir besinde bir kere miktarı yönetemiyoruz. Bir kere psikolojik olarak kendimizi buna alıştırdığımızda her öğünümüz bu şekilde gidebiliyor.
Obeziteye özendirme yani. İnsanlar sosyal medya akımlarıyla ünlü olma çabasındayken hani yeni nesil bundan etkilenerek onlar da bu işlemleri yapmak istiyorlar hani ünlü olmak pahasına.
Bu akım maalesef tehlikeli boyutlara ulaştı. Öyle ki gencecik insanlar bu akım yüzünden obez oluyor. Önce sağlıklarını, sonra hayatlarını kaybediyor.
Tıpkı geçtiğimiz günlerde hayatını kaybeden sosyal medya fenomeni Efecan Kültür gibi.
Kesinlikle o tarz akımlara hani itibar edilmemesi gerektiğini düşünüyorum.
Öncelikle yemek borusundan yiyeceğin geçiş miktarı önemli. Bu hızlı yeme anındaki telaşta tehlikeli bir kaçak yaşanıp yemek borusuna değil de nefes borusuna kaçmasına da neden olabilir. Bir kere bu yönden sağlıksız.
Sağlık açısından gerçekten tehlikelidir diye düşünüyorum. Yani normal yeme alışkanlığı da yavaş veya biraz daha durağanlı bir yeme olduğundan kaynaklı.